Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Hayırlı sahurlar dilerim. Onu söylemeyi unuttum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Sizler için sınavda çıkabilecek muhtemel soru tipleri adı altında altı tane sorum var. beş değil altı tane sorum var. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Hadi ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Şöyle şöyle. Şöyle yapalım. Bakalım soru bizden ne istiyor? Verilen eser devlet eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? İlk önce baktığımızda Pazırık Halısı Asya Hun Devleti doğru de değerli arkadaşlarım. Pazırık Halısı Asya Hun Devleti'ne ait olup dünyanın en eski halısı olarak bilinir. Tamamdır. Onun kitabeleri Köktürkler ama hangi Köktürkler? Bakın buna dikkat ediyoruz. İkinci Köktürk. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Ben bir ekleme yapayım buradan. Kimler adına dikilmişti? Bilmemiz lazım. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına. Karabalsagun yazıtları Uygurlara aittir. Nereden çıkaracağız bunu? Karabalsagun Uygurların başkentiydi değil mi? Tamam. Manas Destanı Kırgızlar dünyanın en uzun destanı olarak bilinir. Yenisey yazıtları burada Türgüşler olarak vermiş. Yanlış bilgi değerli arkadaşlarım. Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. Türgüşler ile ilgili bilgi verecek olursak eğer Bağ Tarkan kendi adına para astıran ilk Türk hükümdarı olarak bilinir. Anlaştık mı? Cevabımız E şıkkıdır. Devletleri bilmemiz lazım. Devletlerin özelliklerini bilmemiz lazım. Canımın cananları. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şu şekilde. Elimden geldiğince sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Belki dikkat etmişsinizdir. Tüm şıkları elimden geldiğince açıklamaya çalışıyorum. Sınava az bir süre kaldı. Ne kadar çok bilgiye sahip olursak bizler için o kadar iyi olacak. Diyor ki Yassıçemen Savaşı sonrası dağılma sürecine giren devlet aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu Selçuklu, İlhanlı, Harzemşah, Gazneli, Karamanoğulları. Şimdi değerli arkadaşlarım, Anadolu Selçuklu Devleti Harzemşahlarla yaptığı Yassıçemen Savaşı'nı kazanmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti bu savaşı kazanınca Harzemşahlar yıkılmıştır. Yani cevabımız Harzemşah'tır. Peki şöyle bir soru gelmedi diyelim. Neyi sizden isterler? Yassıçemen Savaşı, Yassıçemen Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti'ni idare eden hükümdarı sorabilirler. Niye bunu sorabilirler? Çünkü geçen sene bunlar birinci Kılıç Arslan'ı sordular değerli arkadaşlarım. Yani birinci Kılıç Arslan, birinci Kılıç Arslan değil de merkez sormuşlardı. Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili soru geliyor. Bakın dikkat edin. M S Ü'de sorulan sorular diğer tarafa aktarılabiliyor. Dikkat ediyoruz. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti Kösedağ Savaşı ile ne yazık ki yıkılma sürecine girmiştir. İlhanlılar, İlhanlılar kimlerdi? Moğollardı değil mi?
İlhanlılar Hülagü Han önderliğinde kurulan bir devlettir. Gazneliler kimler tarafından yıkıldı? Gurlular tarafından yıkıldı. Karamanoğulları ise ikinci Beyazıt tarafından yıkılan diğer bir beyliktir. Cevabımız ne olacaktır? Harzemşahlar olacaktır. Anlaştık mı? Şimdi bazı arkadaşlarım demiştir. Hocam Karamanoğullarına Fatih Sultan Mehmet son vermedi mi? Hayır. Fatih Sultan Mehmet onlardan Konya ve Karaman'ı aldı. Kesin olarak son veren ikinci Beyazıt'tır. Çünkü Cem Sultan'la birlik olmuşlardı. Fatih Sultan Mehmet demişken. Ay canımın cananı Fatih. Harika, harika. Diyor ki ikinci Mehmet döneminde bakın bu soruyla sık sık karşılaşacaksınız. İkinci Mehmet döneminde bin dört yüz altmışta Mora, bin dört yüz altmış birde Trabzon'un ele geçirilmesindeki temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? Yani neden Mora despotluğu ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verildi? Fatih Sultan Mehmet neden bunlara son verdi? Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak mı? Hayır. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak istiyorsan bir beyliğe son vereceksin. Ya da bir beyliği kendi topraklarına katacaksın. Mesela şunu deseydi eğer Fatih Sultan Mehmet Candaroğullarına son vermişti deseydi bunu alabilirdik. O yüzden ele canım. Bizans'ın siyasi alanda canlanmasını önlemek. Bırakalım mı? Bırakalım tabii ki. Haçlı seferlerinin çıkması. Haçlı seferleri mi? Hangi Haçlı seferleri? Haçlı seferleri on birinci yüzyılın sonunda ee, başlayan seferler olup on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında sona eren seferlerdir canlarım. O yüzden bununla alakalı bir şey yok. Anadolu sahillerinin güvenliğini sağlamak yok artık. O nasıl şık la? Balkanlarda iskan siyasetine hız vermek, ya Osmanlı zaten kuruluş döneminde İskan siyasetine hız veriyordu. Yükselme döneminde de bu devam etti. Amaç bu değil. Amaç tabii ki Bizans'ın yeniden dirilmesini engellemektir. Bu soruyla sık sık karşılaşacaksınız. Ali Hoca dedi dersiniz. Fatih neden Mora Despotluğu ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verdi? Geldik diğer sorumuza canlar. Osmanlı Devleti'nin Orta Asya Türk Devletleri ile doğrudan iletişim kurmak için yaptığı faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakın. Sokullu Mehmet Paşa dönemin en ama en önemli sadrazamlarından birisidir. Onun iki tane projesi vardı. Bir, Don Volga, iki, Süveyş Kanalı. Şimdi diyor ki Orta Asya Türkleri ile nasıl bağlantı kurabiliriz? İstanbul'un fethindeki amaç neydi? Anadolu ve Rumeli topraklarını birleştirmekti. Bunu bir ele. Rodos'un alınması. Rodos'u alan kimdi? Kanuni Sultan Süleyman'dı değil mi? Hayır, bu da değil. Orta Asya Türklerini bizden istiyor. Don Volga'yı bırakalım. Halifeliğin Osmanlı Hanedanlığı'na geçmesi hangi savaşın sonucundaydı? Ridaniye Savaşı'nın sonucundaydı ve ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur. Tımar sistemi, Tımar sistemi, Tımar sistemi taşrada uygulanan bir sistemdir. Bu sistem Osmanlı Devleti'nin bel kemiğidir. Cevabımız Don Volga. Don Volga hakkında ben sizlere bilgiler vereceğim. Don Volga projesine göre Ruslar güneye inemeyecek. İran baskı altında tutulacak. Orta Asya Türkleri ile bağlantı kurulacak. Bununla beraber Hazar Denizi ve Karadeniz birleştirilecek. Ve diğer önemli bir etken ticareti canlandıracaktı. Süveyş Kanalı'ndaki amaç neydi?
Süveyş kanalındaki amaç Kızıldeniz ve Akdeniz'i birleştirmekti değil mi? Cevabımız Don Volga. Gelelim diğer sorumuza. Yurt dışındaki gelişmeleri yakından takip etmek ve öğrenmek amacıyla Avrupa'ya ilk öğrenci gönderen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? ÖSYM'nin en çok sevdiği padişah. üçüncü Selim, ikinci Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, Abdülhamit. Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. üçüncü Selim denilince aklımıza ne geliyor? Nizam-ı Cedid geliyor değil mi? üçüncü Selim Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indirilmiştir değerli arkadaşlarım. Ayrıca Batı tarzı ıslahatlara ağırlık veren önemli bir kişidir. Abdülmecit on altı buçuk yaşında tahta geçmiştir. Bu bilgi ne işinize yarayacak? Hiçbir işinize yaramayacak. Ama yine de bilmemiz lazım. Küçük yaştaki bir padişah nasıl böyle önemli ıslahatlar gerçekleştirdi? O yüzden dedim on altı buçuk yaşında. Hani bazı öğrencilerim diyor ya, hocam bu bilgi ne işime yarayacak? Bakın adam on altı buçuk yaşında ama çoğu ıslahatı kendisi gerçekleştiriyor. Bu dönemde Tanzimat ve ıslahat fermanları yayınlandı. Bu dönemde Darül Muallimin açıldı. Yani erkek öğretmen okulu açıldı. Abdülhamit, hoho, marifperver. Çok sayıda okul açtığı için marifperver olarak adlandırılmıştır. Sanayi Nefise Mektebi bu dönemde açılmıştır. Yani Güzel Sanatlar Okulu. Abdülaziz, dünyanın üçüncü büyük filosu bu dönemde. Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı bu dönemde. İlk mizah dergisi Diyojen bu dönemde yayınlandı. Cevabımız ikinci. Mahmut. ikinci. Mahmut en çok ıslahat girişimi yapan padişahtır. O yüzden de Gavur Padişah olarak adlandırılmıştır. Cevabımız B şıkkı. Bu arada yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahı Abdülaziz'dir. Yurt içi ikinci. Mahmut'tur. Tamam. Son sorumuz Balkan Savaşları ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları sırasında meydana geldiği söylenemez? Şimdi iki gözümün çiçekleri. Bir yere ayrılmayın. Sizinle biraz konuşacağım. Tamam. Balkan Savaşları. İki tane savaşımız var. Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi neydi? Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi Panslavizm politikası ve milliyetçilik akımıydı değil mi? Osmanlı bu savaştan yenik ayrılmıştır. Birinci Balkan Savaşı'nı sona erdiren antlaşma Londra Antlaşması'dır. Bulgaristan en karlı devlet çıktığı için bu durum İkinci Balkan Savaşı'na sebebiyet vermiştir. İkinci Balkan Savaşı'na katılan yeni devletimiz Romanya'dır. Birde olmayıp da ikide olan devlet Romanya. Unutmayın. Osmanlı Devleti İkinci Balkan Savaşı sırasında Midye Enes hattını kullanarak fırsattan istifade Edirne ve Kırklareli'yi geri almıştır. Anlaştık mı? İki savaş bu şekilde. İkinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşma ise Bükreş Antlaşması'dır. Bunları da bilmemiz lazım. Şimdi bu savaşlar sırasında neler yaşandı? O yüzden açıkladım. İki tane savaş bizden istiyor burada. Sadece Birinci Balkan değil. Arnavutluk bağımsız olarak Osmanlı'dan ayrılan son azınlık oldu. İlk azınlık hangisiydi? Yunanlılar. Kıbrıs'ın İngiliz yönetimine bırakılması. Bismillahirrahmanirrahim. Ne alakası var? Yunanistan'ın Ege adalarını ele geçirmesi. Yunanlılar Selanik, Girit ve Yanya'yı aldı.
Romanya'nın Bulgaristan'a savaş ilan etmesi, ne dedim az önce? İkinci Balkan'a dahil olan devlet Romanya'dır. Baba Ali birinci Balkan Savaşı başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra Baba Ali baskını yaşanmıştır. Kimler tarafından? İttihat ve Terakki tarafından. Peki Baba Ali ne demek? Kavramları bilmemiz lazım. Baba Ali Sadrazam Sarayı demektir. Kıbrıs Berlin Antlaşması'yla, yani şöyle bir açıklama yapacağım sizlere. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla Kıbrıs'ta İngiliz bayrağı çekilmiştir. Osmanlı Devleti ittifak bloğunda yer alınca İngilizler Kıbrıs'ı nakavt etmiştir. Almıştır yani. Umarım işinize yaramıştır. Bu süre zarfında elimden geldiğince sizlere sorular paylaşmaya devam edeceğim. Sizler için soru çözmeye devam edeceğim. İnşallah işinize yarıyordur. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Dün yorum yapmışsınız nereden katıldığınızla ilgili. Gerçekten çok sevindim değerli arkadaşlarım. İnşallah altıda altı yapmışsınızdır. Moral bozmak yok. Ali Hoca ile tarihi fullleyeceğiz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.